Hocam bu Kılıçdaroğlu IŞİD'i yakarak şehit ettiği asker Fethi Şahin'in ailesini ziyaret etti. Ben o geceyi çok hatırlıyorum. Türkiye'de internet durduruldu, yavaşlatıldı. İnsanlar internete giremedi. Galeyana gelmişti çünkü WhatsApp mesajlarıyla insanlar bu görüntüleri birbirine yayıyorlardı ve herkes ne oluyor diye. Hatta o zaman şey oldu ya, bu aslında bir mizahsen denildi bununla ilgili olarak. Mizahsen olduğu iddia edildi. Hatta bugün hala inanmayanlar var. Bu iki askerimizin yakılarak IŞİD tarafından şehit edilmesiyle ilgili daha sonra Genelkurmay aradan çok zaman geçtikten sonra bu bir askerimizin şehit olduğunu kabul etti. Yakılarak öldürüldüğünü kabul etti. Kılıçdaroğlu'nun bugün ziyaret etmesinin anla, ne anlama geliyor sizce?
E, aslında bana göre, e, kendi adıma söylüyorum bunu, Kılıçdaroğlu'nun son aylarda yapmış olduğu en doğru hamledir bu. En gerçekçi hamledir ve, e, siyasi yansımaları mutlaka olacaktır. Son derece cesur, e, ve doğru bir adım attı siyaseten. Bakın, Türk ordusuna mensup iki tane genç evladımız, e, IŞİD tarafından, bir katil sürüsü tarafından katledildi. Hem de yakılarak katledildi. Bunu tabii önce, e, iktidar örtmeye çalıştı. Sizin de ifade ettiğiniz gibi, e, internet karartıldı, görüntüler, e, karartıldı. Hatta buna tiyatro diyenler de oldu. Niye öyle dediklerini de anlatacağım. E, aslında çok çarpıcı bir şey söyleyeceğim size şimdi. IŞİD'in ne kadar profesyonel çalıştığıyla ilgili hiç bunu bir yerde de konuşmadım. İngiliz kaynaklarından aldığım bazı, e, intibalarla bu, e, sonuca vardım. Tabii bu çok vahim, yani, e, Türk ordusuna emanet edilen ve bizi korumak için oralara gitmiş, Türkiye adına oralara gitmiş bu iki genç yavrumuzun katledilmesi, evlatlarımızın katledilmesi çok vahim, çok acı, çok dramatik bir şey. Hepsinden önemlisi, bundan daha da önemlisi belki de hükümetin bunu örtmeye çalışması, yok farz etmeye çalışması. Aileler için büyük dram, bizim için gerçekten büyük, e, acı ve Türkiye için kabul edilemez. E, gizli kalmış şeylerin, üstü örtülen şeylerin, e, tekrar gün yüzüne çıkması konusunda Kılıçdaroğlu'nun atmış olduğu bu adım çok doğru bir adımdır, e, yerinde bir adımdır. Hem ailelerin acısını paylaşmıştır, hem de, e, en azından bir sorunu, üstü örtülmüş ve gizlenmiş bir gerçeği, e, toplumla yeniden buluşturmuş, e, ve yüzleştirmiştir. Şimdi niye tiyatro dediler, ona geleyim isterseniz. Bakın, e, bu IŞİD denen baş belası terör örgütü sadece, e, birkaç kişinin bir araya gelip, e, kurgulamış olduğu, kurmuş olduğu bir örgüt değil. Son derece profesyonelce uc-, kurulmuş, ucu batıda, çok iyi yönetilen, dizayn edilen, e, psikolojik tarafı da güçlü, askeri tarafı da güçlü, ahlaksız, son derece vahşi bir örgüttür ve Batı tarafından kullanılmıştır. Bu çok net ve ben buna samimi olarak inanan birisiyim. Şimdi, e, o çocukların videolarını izledim ve, e, inanın sonuna kadar izleyemedim çünkü yüreğim parçalandı. Çok vahim, çok, e, izlemesi bile, e, bir insanın yüreğini parçalayan bir durum.
Orada insanların soru işareti şu: Bu çocuklar o meydana götürülürken son derece rahat gidiyorlar. Herhangi bir tereddütleri yok. Herhangi bir kavgaları yok. İtiş kakışları yok ve, eee, çok rahat bir yürüyüşle gidiyorlar. İşte bunun için bunu tiyatro olarak, ııı, sorguladı kimileri. Bunu kurgulamak için ne yaptılar biliyor musunuz Ali Bey?
Uyuşturucu verilmiş bence.
Bunu kurgulamak için. Bunun, eee, çalışmasını defalarca yaptılar. Ne yaptılar? Bu çocukları önce ilk alıp götürdükleri yerde bu senaryoyu yaptılar. Arkalarından ateşi hazırladılar ve çocukların feryat figan olduğunu görünce ateşi söndürdüler. Dediler ki endişe etmeyin, bu bir tiyatro, merak etmeyin. Bir şey olmayacak. Çocuklar rahatladı. Tekrar geri getirdiler. Bir kere daha aynı işlemi yaptılar. Çocuklar yine panikledi. Merak etmeyin, bu bir tiyatro dediler, geri gönderdiler. Ve bu, ııı, en azından buna ne diyeyim artık, yani tiyatro
beş on kere tezgahladılar ya da prova yaptılar diyelim.
tezgahladılar ve çocuklar bunun bir tiyatro olduğuna inandı. İşte o sebeple son derece rahat, başları dik, yine bir şey olmayacak inancıyla gittiler ve en son, en son çocukları katlettiler acımasızca. Bunlar son
Ama orada da şey yok. O ya, ya yakıldığında da yani ateşe verildiklerinde de feryadı figanları yok. Ben de o zaman şey demiştim o gece işte benim WhatsApp'ıma düştüğünde kesin uyuşturucu verilmiş yani başka türlü olmaz diye.
E, aslında var feryat figanları da burada dahi telaffuz etmek istemiyorum Ali Bey. Yani ben de izledim burada çok, ııı, tatsız, çok can sıkıcı, ııı, insanın içini acıtan, e, vahşice yapılmış bir katliam ve buna insanın tahammül etmesi mümkün değil. E, tabii bu bir infial, eee, meselesi. Yani, eee, aileler için, Türk milleti için bir infial. E, bunun bir anlamda toplumun dikkatinden kaçırılmasını bir noktaya kadar anlayışla karşılıyorum. Çünkü bu çok, ııı, vahim bir infiale de sebep olabilirdi. Ama bu konunun üstüne gidilmesi, bununla ilgili, eee, ailelerin doğru ve yeterince bilgilendirilmesi ve bu konunun, ııı, özellikle Suriye'nin kuzeyinde muhataplarının öyle ya da böyle Türk istihbaratı, Türk askeri birimleri tarafından, eee, alınıp getirilip yargı önünde hesap vermesi gerekiyordu ki İşte ona geleceğim, işte ona geleceğim.
Serbest bırakıldı, tutuklandı, serbest bırakıldı.
Yani, eee, bu çocuklarıyla, çocuklarla beraber resmi çıkan o katilin daha sonra Türkiye'de, eee, yargı önüne çıktığı ve serbest bırakıldığı şeklinde bir takım iddialar var. Fotoğraflara baktım, ikisi de aynı isim. Çok vahim bir durum bu Ali Bey. Gerçekten çok vahim. E, tabii İdlib civarında bu çetelerin, bu, bu, a, bu ahlaksız, e, terörist yapının, e, maalesef ve maalesef, e, Türkiye tarafından bir şekilde himaye edildiği iddiası da çok vahim bir iddiadır.